Anandi, ben kendi aşkımı ilan edemiyorum ki. Hem eğer Mahi olmasaydı bugün hala sana seni seviyorum dememiş olurdum. Ne oldu?
O aşık olan kızın adı Jagu mu? Alo?
Anandi, sana önemli bir şey söylemek istiyorum. Evinizin dışındayım. Zili çalsaydım herkes uyanacaktı. Bu yüzden sana telefon ettim. Bu saatte rahatsız ettim. Ne olur kusura bakma. Ama Anandi, bu o kadar önemliydi ki gelmem gerekiyordu. Ben Mumbai'ye gidiyorum.
Jagu, onca konuşmadan sonra geri döndün. Söz vermiştin. Bir daha asla evi terk etmeyecektin.
Anandi,
Bana bunu söylemeye mi yoksa sormaya mı geldin? Yine herkesi gözyaşları içinde bırakıp gideceğini, artık kimseyi umursamadığını mı söyleyeceksin? Aklına ne geliyorsa onu yapıyorsun Jagdish. Hem Ganga, o ne olacak? Onu kendi sorumluluğunda eve getirmiştin değil mi? Yine ailenin sırtına bir yük bırakacaksın. Bunu nasıl yaparsın Jagu?
Anandi lütfen beni dinle.
Hata bende. Senin değiştiğini sanmıştım ama hayır. Sen asla değişmezsin. Çünkü içindeki açgözlülük değişmene asla izin vermez.
Anandi, en azından söyleyeceklerini bir dinlemelisin.
Fark etmez Shiv. Sonuçta bana nasıl güvenebilir ki? Hem sonra ben Anandi'ye çocukluktan beri bencilce davrandım.
Ama Anandi, ben Mumbai'ye temelli gitmiyorum. Döndükten sonra huzur içinde yaşamak için gidiyorum. Demek istediğim, seni kırdığımı düşünerek senden özür diledim. Ama hayatı mahvolan bir kişi daha olduğunu unuttum. Gauri. Ganga'nın sözleriyle anladım ki Gauri'ye karşı da suçluyum. Ona da haksızlık etmişim. Anandi, ben ondan özür dilemek istiyorum. Benim artık onunla da yüzleşmem gerekiyor Anandi.
Sen gerçekten değişmişsin. Ancak Gauri'den özür dileyince geçmişin gerçekten de peşini bırakır. Bugününü ve geleceğini yaşayabilirsin. Tıpkı benim gibi.
Ben gideyim. Mumbai'ye gitme fikri öyle bir anda aklıma geldi. Evdeki herkes uyuyordu. Sabah uyanıp onlara bunu söyleseydim belki anlamayabilirlerdi. Ama ben şundan eminim ki sen anlarsın.
Sen git. Evdekilere ben haber veririm Cagu.
Teşekkürler.
Merak etme. O doğru olanı yapıyor. Bu arada biraz önce bir şey söylüyordun değil mi? Kime aşık olmuştu?
Başka zaman söylerim.
Evet, nereye gitti bu çocuk söyler misin ha?
Ne oldu anne?
Ah, Jagdish. Nereye gitti bilmiyorum.
Hastaneye gitmiştir anne.
Hastaneyi arayıp sordum, orada yok.
Peki ben onu ararım.
Onu zaten ben aradım. Telefonu kapalı.
Ama Jagu nereye gider ki?
Jagu Mumbai'ye gitti. Dün gece bana Mumbai'ye gideceğini, Gauri'den özür dileyeceğini söyledi. Sonra hemen dönecekmiş.
Gauri. Ahmak çocuk onun yüzünü görmeye gitmiş. O kız onu affedip bırakmaz ki. Sözleriyle onu kandırıp mutlaka Jagum'un yanında tutar. Onu neden durdurmadın ki?
Sakin ol anne, kötü olacaksın.
Ben zaten çok kötüyüm. Aptal çocuk. Yine başını belaya sokacak. Döner mi onu bile bilmiyorum.
Babaanne sakin ol. Ben gerçeği söylüyorum. Jagu geri dönecek. Çünkü vicdanındaki son yük buydu. Ondan kurtulmak onun için çok önemli. Gauri'den özür dileyerek vicdanı huzur bulacak. Ancak o zaman ileriye bakıp mutlu olabilir. Aklı hiçbir şekilde geride kalmamalı.
Ondan neden özür dilesin ki? Onu bunca zaman yanlış yönlendiren oydu. Yine aynısını yapar. Jagdish'in gitmesine neden izin verdin ki?
Anandi kızım, annen doğru söylüyor. Gitmesine izin vermemeliydin. Ya da en azından bizi arayabilirdin.
Ama baba, ben Jagu'yu durdurmadım çünkü tam olarak doğru olan şeyi yaptığını düşündüm.
Bunca yıl sonra oğlum eve gelmişti. Hayatını düzene sokacaktı. Ama tam bu sırada sen aynı çukura geri dönmesine izin verdin. Jagum geri dönmezse o zaman söylesene onu bana kim getirecek geri ha?
Anandi, bırak da biraz yalnız kalsın.
Benim tek söylemek istediğim şu, Mumbai'de hiç tahmin ettiğin gibi şeyler olmayacak. Ben Jagu'ya güveniyorum. Gözlerinde o pişmanlığı gördüm. O pişmanlık yanlış bir adım atmasına izin vermez. Sen de onu duydun değil mi Shiv? Her şeyin farkında olarak söylüyordu. Tamamen sakindi. Sen de lütfen söyle bunu.
Kızım, biz seni suçlamıyoruz. Biliyoruz ki sen de kasten yanlış bir adım atmazsın. Ama bu sefer farkında olmadan bir hata yaptın. Evet, Jagu'nun değişmek istediği doğru ama iradesi şu an zayıf kızım. Gauri konusuna gelince hepimiz onu gördük. İnatçılık yapmak için bile Jagu'yu kandırabilir o. Kim bilir o kız ne yapacak, ne söyleyecek de Jagu hiç geri dönmeyecek.
Babacığım, bu sefer öyle bir şey yapamaz. Çünkü senin oğlun kendini tanımaya başladı. Ona yakın olanları ve olmayanları ayırt edebiliyor. O artık eski Jagu değil. O sizin Jagdish'iniz oldu artık. Seni temin ederim baba. O geri dönecek. Gauri'den özür dileyip huzur içinde geri dönecek.
Ben de bunu istiyorum kızım. Şu an elimizden ancak beklemek gelir.
Sen kendini ne sanıyorsun? Çok mu iyisin? Melek misin? Önce böyle genç yaşta benim hayatımı mahvettin. Sonra yardım adı altında sahte bir sevgi göstermek için buraya mı geldin? Sen bana yardım etmedin baba. Benim çocukluğuma ve hayatıma bir fiyat biçtin.
Bakalım hangi bağlar daha güçlü çıkacak? Bir annenin inancı mı? Yoksa bencil bir eşin hezeyanları mı?
Bana meydan mı okuyorsun? Ben bu dünyadayım, sen de öylesin. Bakalım neler olacak. Bırakın beni, bırakın.
Gauri gidelim. Hadi Gauri.
Yeter, bırak. Jagu bırak dedim. Kimin doğum gününü kutluyorsunuz? Kim için bu töreni yapıyorsunuz ha? Evli olmayan onlar için mi? Evet teyze. Jagu, senin Jagu'un artık Anandi'nin kocası değil. O artık benim kocam.
Abla! O kız Jagdish'in ona geri dönmesini bekliyordur. Çocuğa baksana, onun yanına gitti. Kız onu tuzağa düşürecek. Jagu her şeyi unutup ona geri dönecek.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Neler oluyor böyle bir türlü anlayamıyorum. Jagu telefonunu kapatmış. Artık neler olacak hiç bilemiyorum. Ah, Anandi, Anandi, neden Jagdish'i durdurmadın? Neden gitmesine izin verdin?
Ben her zaman bu ailenin iyiliğini istedim Shiv. Hepsi bu. Sen ne düşünüyorsun peki? Bu sence de bir hata mıydı? Yani Jagu'nun Mumbai'ye gitmesine izin vererek hata mı ettim?
Hayır. Ben senin hata yaptığını düşünmüyorum Anandi.
O zaman ailem bana neden kızgın anlamıyorum.
Babaanne ve diğerlerinin düşündüklerini, hissettiklerini, söylediklerini bir şekilde anlayabiliyorum. Eğer sevgi çoksa kaybetme korkusu da o kadar çoktur.
Sevgi büyüdükçe korku da büyümeye başlar. Hem bunu benden daha iyi kim bilebilir ki?
Ama Shiv, korkmalarına gerek yok ki.
Biz tanıştığımız zaman bizim hani evlilik bağımız kurulduğunda bir yerlerde Jagdish konusunda kendimi güvensiz hissediyordum. Bazen düşünüyordum ve Jagdish'in kalbinde tekrar bir yer edebileceğin aklıma geliyordu.
Hiç böyle düşünmene gerek yok Shiv.
Artık böyle düşünmüyorum tabii ki. Ama işte o zaman bu düşünce bazen aklıma geliyordu. Aynı güvensizlik babaannem ve ailenin geri kalanında da var. Onlar Jagdish'in ailesine bırakıp Kauri'ye geri döneceğini düşünüyorlar. Bu korku onların kaygılarını iyice artırmış oluyor.
Peki onların böyle düşünmesi doğru mu sence?
Yani sence Jagdish'i kandırabilir mi? Hayır, hiç sanmıyorum. Jagdish artık çok değişti. Onun aklı başına geldi. Eminim güvenini asla boşa çıkarmayacaktır. Ona karşı sahip olduğun inancı boşa çıkarmayacaktır. Göreceksin. Jagdish Mumbai'den döndüğünde o zaman diğerlerinin şikayetleri ve kaygıları da yok olacak.
Bir şey söylesene. Niye endişeleniyorsun?
Jagu'nun Mumbai'ye gitmesine izin verdiğim için herkes bana çok kızgın yenge. Benim yanıldığımı söylüyorlar. Jagu'yu durdurmam gerekiyormuş.
Aslında şöyle. Jagu evdeki kimseye haber vermeden gitti. Mutlaka kötü hissetmişlerdir. Ama eminim geri döndüğü zaman her şey yoluna girecek.
Abi, bu tepkiyi vermelerinde hiç de haksız değiller. Eğer biri ailevi meselelere karışırsa hoşlarına gitmez, değil mi?
Sanchi, bu kadar patavatsız olma. Böyle söylemek zorunda değildin. Anandi de onlardan biri. Onların ailesinden. Hem aralarındaki bağın nasıl olduğunu biliyorsun. Birbirlerine çok yakınlar. Yine de böyle mi söylüyorsun?
Ben Anandi'nin ailesiyle olan ilişkilerinde ne görüyorsam ona göre bir tepki verdim. Anandi söylediklerim yüzünden kendini kötü hissettiyse gidip hemen özür dileyebilirim. Neyse, kim ne yapmış? Bundan bana ne ki?
Shiv, sen ne düşünüyorsun? Anandi Jagdish'in Mumbai'ye gitmesine izin vermeli miydi?
Jagdish sadece haber vermeye geldi. İzin almaya değil. Ve Jagdish yaptıklarının kötü olduğunu kendi fark etti bile. O sadece vicdanının sesini dinledi. Anandi de onu durdurmadı. Hem bence Anandi yanlış bir şey de yapmadı. Ve bundan sonra iyi bir adım atıp atmayacağı Jagdish'e bağlı. Neyse, müsaadenizle.
Bu olayın sonu ne olacak hiç bilmiyorum ama bunu duyduğuma çok sevindim. Shiv Anandi'ye ne kadar güveniyor. Umarım bu güven boşa çıkmaz. Birbirinize böyle güvenmek yakında sizi birbirinize daha da yakınlaştıracak.
Söylesene, Udaipur'a ne zaman yola çıkacağız?
Sanchi, Anandi çok üzgün. Sen de gördün. O bu haldeyken nasıl yalnız bırakırız?
Ama ben çantamı topladım bile.
Ben de topladım canım. Ama Anandi'nin evinde böyle büyük bir olay var. Öylece çekip gidersek hoş görünmez.
Kesariya Balamu. Avo.